Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2022. Günlerden 22 Ağustos Pazartesi. Hicri 24 Muharrem 1444. Bir hadis. Kendisi cehennem ateşine ve cehennem ateşi de kendisine haram olan kişiyi size bildireyim mi? Cana yakın, yumuşak huylu, kolaylaştırıcı kimse. Tirmizi. Bir ayet. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanları da içinde ebediyen kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere sokacağız. Nisa suresi. Allah böyle buyuruyor. Allah söylediyse her şey haktır, doğrudur. Sevgili dostlar, haftanız mübarek olsun. Allah işinizi rast getirsin. İşte çalışanlara Allah kolaylıklar ihsan etsin. Hasta olanlara Allah şifalar nasip etsin. İlim tahsil edenlere Allah ilim, hayırlı ilimler nasip etsin. Vesselam.